Herkese merhabalar. Türevin geometrik yorumu ile ilgili 3 soru çözümü yapacağım. Bu sorularda fonksiyonla teğetinin yani eğri ile teğetinin birbirine değdiği noktalar verilmemiş olacak. Yani sorulardaki temel benzerlik bu. Şimdi bunlarda bakın bir üçüncü dereceden bir eğriden bahsetmiş. Çizelim. Zaten bir ya hayal edeceksin ya da bunu çizeceksin. Çizdik. Diyor ki A noktası, şurası değme noktası. Orayı vermemiş bakın. M virgül. Tabii N yazmayalım. Eğrinin üzerinde bir nokta olduğu için eğriyi sağlayacaktır. X yerine M yazarsam 2m küp artı M artı 8. Bakın diyor ki bu teğet orijinden geçiyorsa diyor. Yani bu teğetin üzerinden bir nokta bize aslında verilmiş. O nokta orijin. Yani olay değme noktasının verilmemiş olması. Çünkü teğetin eğimi türevle bulunuyor ama türevinde değme noktasının apsisini yazıyorum. İşte burada da onu yapacağız. Bakın bu teğetin eğimini biz fonksiyonun türevinde m yazarak bulabiliriz. Aynı şekilde iki noktası bilinen doğrunun eğiminden y'ler farkı bölü iki noktanın y'lerinin farkı bölü x'lerinin farkı eşitliğinden de bulabiliriz. O nedenle ikisi de doğrunun eğimini verdiği için teğetin eğimini birbirine eşitleyeceğiz. Hemen y'ler farkı yani 2m küp artı m artı 8 tabi eksi 0 onu yazmadım bölü m eksi 0. Fonksiyonun türevi, şunun türevini bir alayım hemen. 6x kare artı 1. M yazarsam ne olur? 6m kare artı 1. Bu gene 2m küp, 2m küp artı m artı 8 bölü m. İşte bu denklemden m'yi yani değdiği noktanın apsisini bulacağım. İçler dışlar yapıyorum. Artı m, 2m küp. Gene artı m artı 8. M'ler gidiyor. 4m küp 8, m küp 2, m de küp kök 2 diyebilirim. Yani değdiği noktaya böyle ulaşıyoruz. Ha bunu şöyle de sorabilir. Bakın K bir gerçek sayı olmak üzere bu doğru bu eğriye teğetmiş. Tamam. Doğruyu çiziyorum önce. Eğri de dördüncü dereceden ama rastgele çiziyorum. Yani çok da önemli değil. Parabol gibi çizsen de çok bir zararı yok yani. Bakın sıkıntı gene değdiği noktanın verilmemiş olması. İşte şöyle yapacağız bak. Diyelim ki değdiği nokta M harfini kullanmış mı kullanmamış. M virgüllü bir nokta olsun.
Tamam. Bu sefer ikinci bir nokta da verilmemiş üzerinde. Ne verilmiş bakın dikkat edin. Doğrunun eğimi verilmiş. Bu 7x artı k doğrusunun eğimi x'in katsayısı 7 olduğu için 7'dir. Ha, demek ki bu teğetin eğimi 7 ise DM noktasının apsisine m dedik biz. F'in türevinde m7'dir. Bakın. F'in türevinde m7. Türevini alıyorum fonksiyonun. 4 tabi başa gelip gidecek. Ne oluyor? X küp eksi 1. Türevinde m yazdım. M küp eksi 1 7'dir. M küp 8'dir. Ha, m için ne güzel tek değer geldi. Demek ki m neymiş? 2'ymiş. Bakın şu noktaya A noktası diyeyim. A noktasının apsisinin bakınız 2 olduğunu bulduk. Yalnız A noktası hem eğri üzerinde hem de doğrunun üzerinde. O zaman eğride 2 yazmakla doğruda 2 yazmak bizi aynı yere götürmeli. Hemen eğride 2 yazıyorum. Şurada bakınız. Ne oluyor? 2 üzeri 4 16 bölü 4 eksi 2 artı 6. Şimdi doğruda 2 yazıyorum. Kaç oluyor? 14 artı k. Buradan da k bulunur. Kaç çıkıyor? 4, 10, 8. K da herhalde eksi 6 yapıyor. Bakın. Değdiği nokta verilmemiş. İlk soruda ne vardı? Başka bir nokta verilmişti. Burada ise doğrunun eğimi verilmişti. Son soru olarak da bakınız. Bu yakın tarihte çıkan sorunun zaten biraz devşirilmiş hali. Şimdi fonksiyon verilmiş bakın. Diyor ki bunun herhangi bir noktasındaki teğetinin y eşittir 2 doğrusu olması için diyor. Bak gene kabaca çiziyorum bakın. Şöyle yaptım ki yanlış çizdim aslında. 2x küp baş katsayısı 2 olduğu için bunun tabi yukarıdan gelmesi lazım sağ tarafa. Çok önemli değil. Şunu biliyorum ki y eşittir 2 doğrusu nasıl bir doğrudur arkadaşlar? Yatay bir doğrudur. Yani şöyle bir teğet o. Bakın. Hatta bir şuradan da çizebilirdim. Yani çok da önemli değil gene. Gene bakın şu noktaya bir harf vermem lazım. N diyelim apsisine. Bakın. Dedim ki A noktası olsun orası. Nerede teğet? Bakın hemen onu söylemeye çalışıyorum. Bilmesem bile o noktaya bir şey atıyorum yani. Diyorum ki A noktası N virgüllü bir nokta. Bu noktada teğet olsun y eşittir 2 ile. Bir dakika, yalnız y eşittir 2'nin üzerinde değil mi A noktası? Evet. O zaman bunun ordinatının da kaç olması lazım? 2 olması lazım. Ha, şimdi buradan iki tane sonuç çıkarmamız gerekiyor bakın. Sonuç 1, F'te de yani fonksiyonlara ne yazınca 2 olmalı. Bu birinci sonuç. İkinci sonuçsa y eşittir 2 doğrusu yatay bir doğru olduğu için eğimi nedir? Sıfırdır. Demek ki teğetin eğimi sıfırsa o noktadaki fonksiyonun türevinin sıfır olması lazım.
Şimdi sonuç 1'i hemen kullanmaya çalışsak çözemeyiz. Yani hemen tabii ilk olarak diyorum. Hani burada ne yazıyorum? N yazıyorum, 2'ye eşitliyorum. Yani ondan ziyade şuradan başlamak tabii daha mantıklı. Türevini alıyorum fonksiyonun. Ne oluyor türevi? Şuraya bir yazayım gene. 6x kare eksi 2ax. Yalnız ben x yerine ne yazacağım? N yazacağım. Dolayısıyla 6n kare eksi 2a çarpı n kaça eşit geliyor? 0'a. Bunu 2n parantezine alırsam 3n eksi a 0'a eşit geliyor. N için iki ihtimal geldi. Ya 0'dır ya da 3n a olacağı için n a bölü 3'tür. İki tane ihtimal geldi şu an. Fakat sonuç 1'i de hemen değil mi düşünmem lazım. Ne dedik? F'te n yazılıyor 2 çıkması lazım. Hemen f0'ı kontrol ediyorum. N acaba 0 mı diye. Fakat şu fonksiyonda ben 0 yazarsam kaç çıkıyor? X'ler gittiği için bakın bu da gidiyor, bu da gidiyor. 1 çıkıyor. Yani f0 1 çıkıyor. F0 2 çıkmadı. Demek ki n'nin 0 olmadığını görmüş oldum. O halde tek bir ihtimal kaldı. Tek bir ihtimal kaldı. Demek ki n a bölü 3'müş. Ve bunu kullanmam lazım benim o zaman. F'te n'nin 2 bölü 3 olmasını. Tabii fonksiyonu hemen şuraya yazayım. 2x küp eksi ax kare artı 1. Şuraya bir yazayım. 2x küp eksi ax kare artı 1. Eğri buydu. Ne yazacağım? X yerine a bölü 3 yazacağım. 2 tane x küp diyor. Yani a küp bölü 27 eksi. Yine a bölü 3 yazıyorum. A kare bölü 9. Yani a küp bölü 9 artı 1 kaç olması lazım bunun? 2 olması lazım. Şunu karşıya attım. Yani sağ taraf 1. Buradan hemen 3 ile genişlettim. Eksi a küp bölü 27. 1 yaptım. Eksi a küp 27. A küp eksi 27. Dolayısıyla a'nın da eksi 3 gelmesi lazım. Sorular aslında tarz olarak aynı ama çözümlerde farkındaysanız kademe kademe biraz böyle zorlaşarak ilerledi. Çıkabilecek tarzda, ÖSYM'nin sevdiği tarzda sorulardır. Açıkçası boş soru çözmemeye çalışıyorum ama saçma sapan sorular da çözmeye çalışıyorum. Çok aşırı işlemli, abartı şeyler zaten pek yazmayı da sevmem. ÖSYM'de çok sormayı sevmez. Umarım çözdüğüm sorulardan bakış açısı kazanıp fayda sağlıyorsunuzdur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.